Hikaye başlıyor. know0tv sunar. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2K Czech tarafından geliştirilen ve 2010 yılında yayınlanan efsanevi aksiyon macera oyunu Mafia 2'nin unutulmaz hikayesini keşfedeceğiz. Mafia 2, 1940'ların ve 50'lerin Amerika'sında geçen bir hikayeye sahip. Oyunun ana karakteri Vito Scaletta, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından İtalya'dan Amerika'ya göç eden bir göçmenin oğludur. Vito'nun hikayesi, savaştan sonra New York'un karanlık sokaklarında ve organize suç dünyasında geçer. Oyun, Vito'nun hayatına savaş sonrası dönemin zorluklarıyla başlıyor. Yoksulluk ve aile baskısı, genç Vito'yu suç dünyasına doğru sürükler. Bir gün, en iyi arkadaşı Joe Barbaro ile birlikte, hızlı bir şekilde para kazanma fırsatı bulurlar ve bu onları suç dünyasının içine çeker. Mafia 2'nin heyecan verici hikayesi, Vito'nun suç dünyasındaki yükselişini ve düşüşünü anlatır. Vito ve Joe, mafya ailesiyle olan ilişkilerini güçlendirirken, aynı zamanda rakip çetelerle mücadele ederler. Ancak, güç ve servetin cazibesi, Vito'nun sadık dostluğunu ve ailesini sınar. Oyun, oyunculara geniş bir Amerikan şehri olan Empire Bay'de serbestçe dolaşma imkanı da sunar. Bu şehir, dönemin atmosferini ve detaylarını mükemmel bir şekilde yansıtır. Araç sürme, silah kullanma ve çeşitli görevlerde yer alma gibi etkileşimler, oyunculara gerçek bir mafya hikayesinin içine dalmalarını sağlar. Mafia 2'nin hikayesi, Vito'nun sadakat, ihanet, aşk ve intikam gibi temalar etrafında dönüyor. Oyuncular, karakterlerin derinliğine ve duygusuna bağlanırken, suçun gölgeleri arasında Vito'nun kişisel gelişimini de izlerler. Sonuç olarak, Mafia 2, benzersiz atmosferi, etkileyici hikayesi ve unutulmaz karakterleriyle oyunseverlere unutulmaz bir deneyim sunar. Vito Scaletta'nın hikayesi, suçun karanlık dünyasında bir yolculuk sunuyor ve oyuncuları heyecan dolu bir maceraya sürüklüyor. Bu Mafia 2'nin hikayesiydi. Umuyoruz ki bu videoyu izlerken keyif aldınız. Daha fazla oyun incelemesi ve hikaye anlatımı için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.